Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, döviz piyasasına baktığımda gerçekten ilginç işler olmaya başladı. Yani şöyle özetleyeyim. Hani o tabelada, kur tabelasında, dolar TL, euro TL tabelasında yazın ortasında göreceğimiz rakamla böyle Eylül-Ekim'de göreceğimiz rakam arasında birazcık farklılıklar olacak. Çok ilginç noktalara gideceğiz ve oradan dönüp farklı noktalara gideceğiz. Böyle bir özet yapabilirim bu videoda anlatacaklarımı istinaden. Tabii neden ilginç olaylar oluyor? Burada yüklü girişler var arkadaşlar. Nereden geliyor bu para? Buna bakmak lazım. Yani kim satıyor ve bunu kim alıyor? Bütün bu soruların cevabını bir verelim ki bu kur nereye gider, ne olur şeklinde sorumuzun cevabını da netleştirelim. Yani nereyi görürüz dipte, nereyi görürüz zirvede, bunların gerekçelerini bir ortaya koymak lazım. Buna cevap vermek için de dediğim gibi hani o ilginç işler oluyor. Onu bir ekrana getirelim. Merkez Bankamızdan bir takım tablolar alacağız. Bu tabloların üzerinde bir konuşalım 4 dakika. Ondan sonra da bu rakamlara bağlı olarak ne gibi sonuçlar çıkartacağız onları ortaya koyalım. Değerli arkadaşlarım, dolarda ilginç işler oluyor. Gerçekten piyasaya yüklü miktarda dolar girdiğini görüyoruz. Peki nereden geliyor bu para? Kimler satıyor ve kimler alıyor? İşte bu sorunun cevabı oldukça kritik gelecek için. Şimdi bakın Merkez Bankası'nın bilançosuna bakalım. Buradaki net rezerv önemli. Ayın 15'i itibariyle değerli arkadaşlarım dış varlıklar 4 trilyon 430 milyar lira. Buradan toplam döviz borcunu çıkartıyorum. 3 trilyon 703 milyarı, ne kaldı geriye? 726,5 milyar lira. Bunun da dolar cinsi değeri yaklaşık 22,5 milyar dolarlık bir rezervin ayın 15'i itibariyle biriktiğini görüyoruz. Peki swaplar nedir dediğimizde son swap tablosunda bakın 48.8 burada, 5.5 burada, ne yapıyor? Toplamda 54,5 milyar dolarlık bir de swap'ım var. Buradan 22,5 milyar dolarlık biraz önce şuradan rezervim vardı. Bunu düştüğümde neyi görüyoruz arkadaşlar? Net rezervin eksi 31,8 milyar dolar olduğunu görüyorum. Şimdi ayın 14'üne baktığımda bu 37 milyar dolardı. Dönüp ayın ikisine baktığımda yaklaşık 46-47 milyar dolardı. Haliyle ayın ikisinden 15'ine, hatta 14'üyle bile kıyaslasam Merkez Bankası'nın eksi rezervini süratli bir şekilde kapatmaya devam ettiğini yeni veri 15 Mayıs itibariyle de görüyoruz. Dolayısıyla bakın burada merkez hızlı bir şekilde eksiği kapatıyor. Şimdi bu doları nasıl ilgilendirir dediğimizde burada rezervi sıfırlayıp Rezerv toplamaya başlayacak. İşte rezervi sıfırladıktan sonra ne kadar rezerv toplayacak, bu önemli. Ve artı bu toplayacağı rezerv haliyle sonbaharda merkeze lazım da olacak tekrardan kullanma adına. O yüzden toplama hızı, yani eksiği kapatma hızı ve ne kadar biriktirecek, bütün bunlar kura bir baskı yaratacak unsurlar arkadaşlar. Ne kadar toplaması gerektiğini dün konuşmuştuk zaten. Dünkü videoda detaylı anlattım. Yine ona girmeyeceğim. Şimdi bakın devam edelim. Şimdi burada merkez çok hızlı bir şekilde durumu topluyor dedik ama nasıl topluyor dediğimde, şimdi burada bankacılık sektöründeki yabancı para mevduatları. Bakın gerçek kişilere baktığımda ne olmuş efendim? Ayın 10'u itibari ile yurt içindeki yerleşikler bakın 153.883, 153.8 milyar diyorum buna. Geçen hafta neymiş? 156.7. 153.8 yurt içindeki yerleşikler ama mevduat bankalarında. Bir de katılım bankalarında var. Katılım bankalarındaki yurt içi yerleşikler 18.7 milyar dolar. Şimdi bu ikisinin toplamı 172.6 milyar dolar yapıyor. Geçen hafta üçünde ne kadardı dediğimde bakın şuradaki yurt içi yerleşikler 156.7, şurada Katılım Bankası'ndaki 19 milyar dolarla topladığımda geçen hafta 175.8 milyardan şimdi 172.6 milyar dolara düşmüşüm. Dolayısıyla burada yine yurt içi yerleşiklerde de bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Bir diğer nokta, yurt içi yerleşikte geri çekilme var dedim. İyi, güzel. Şimdi gelelim bir de menkul kıymet istatistiklerine. Sadece dolarda satış bozma işi yurt içi yerleşikten değil. Bakın menkul kıymet istatistiklerinde hisseye ve tahvile gelen paraları görüyoruz. Şu altta net değişimde en üstteki haftalık hisseye giren para 310 milyar girmiş, sonra 84 milyar girmiş. Ben size geçtiğimiz haftalarda demiştim ki buradaki devlet iç borçlanma senedini tahvile giren para çok az, 80-100 milyon dolarlar civarındaydı. Buraların milyar doları görmesi lazım. Milyar doları görürse bakın burada hakikaten kurun üstünde ciddi bir baskı kurulur. Ve bu hafta çok ilginç bir şey, çok ilginç bir şey. Onu itibariyle şuradaki paraya bakın. 2.8 milyar dolar. Arkadaşlar bakın 115 milyon dolar, 603 milyon dolar, 761 milyon dolar ve 2.8 milyar dolarlık yüklü bir giriş var. Şimdi Burada denklem birazcık değişiyor. Bu kadar yüklü girişlerin önümüzdeki haftada devam etmesi halinde merkezin az önce analitik bilançoda gösterdiğim o eksi rezervi hızlı bir şekilde kapatması ve bu sefer rezerv biriktirmesi karşımıza gelecek. Ve rezervi ne kadar fazla biriktirirse sonbaharda eli o kadar güçlü olacak arkadaşlar enflasyonu düşürme konusunda. Dolayısıyla bunlar çok önemli ayrıntılar. Buradan da bir takım sonuçlara varacağız. Şimdi onları konuşalım. Değerli arkadaşlarım, tabloyu gördünüz. Şimdi orada menkul kıymet istatistiklerinde yabancının 2.8 milyar dolarlık girişi gerçekten çok önemli. Neden önemli? Şimdi ben zaten geçmiş videolarda hep şunu anlattım. 2013'ten beri özellikle tahvillerden çok yüklü çıkış oldu. Yani 2013-14 o civarlarda aşağı yukarı bir 100 milyar dolarlık bir varlık vardı. Bunun 30-40 milyar doları hisse, 60-70 milyar doları tahvildi. Ve hatta ben çok net hatırlıyorum. 2018'de çektiğim videolarda bu Avrasya Yatırım'da diyordum ki burada Türkiye'nin batması falan söz konusu olamaz. Çünkü işte Avrupa'nın en büyük bankalarında burunlarına kadar Türk tahvilleri var. Ama şimdi ne oldu tabii? Türkiye siyaseten ve Türkiye ekonomik olarak Batı'yla uzaklaştığı zaman 2014'ten beri o tahvil stoklarını sattılar, böyle 1-2 milyar dolara kadar düştü. 1 milyar dolara kadar falan düştü. Ama şimdi işte bugünkü rakam ilginç, yüklü bir geri alım var burada. Şimdi burada tabii ki şu detay çok önemli. Yani bu alımın kimliği çok önemli. Bu önemli. Ve ondan önemli olan şu. Acaba burada bizim önceki videolarda da söylediğimiz gibi sadece 100-200 milyon dolarlık alımlar değil, kura basabilmek için, doları tutabilmek için milyar dolarlık alımlara ihtiyacımız vardır derken böyle bir alımla karşılaştığımızda işte buna dikkat diyoruz ve bu alımların önümüzdeki haftalarda da bu şekilde devam etmesi gerekiyor arkadaş. Ve tabii ki yabancının tahvil almak için dolar satışı. Bunun üstüne yine anlattığımız videoda gerçek ve tüzel kişinin mal satışları eklendiği zaman ben yazın ortasındaki tabelada 30-31 rakamını gördüğümde de açıkçası şaşırmam. Ama ve lakin şunu da biliyorum. Dünkü videoda çok detaylı anlattım. Neden sonbaharda sıkıntılar olur? Onu tekrar anlatmayacağım.
Ama bu göreceğimiz 30-31 bir dokunma hareketi olur. Yani hani teknik bakarken grafiklerde çubuklar bir dokunuyor geri gidiyor ya, öyle bir hareket olabilir diye değerlendiriyorum. Burada ikinci nokta şu. Şimdi evet, yüklü giriş var. Bir hafta bunun devam etmesi lazım. Bunu aldık, cebimize koyduk. İkinci nokta şu. Şimdi daha hala burada merkezin 30 milyar dolara ihtiyacı var. Niye? Net rezervi eksiden sıfıra getirmesi için, başa baş için. Yeter mi? Yetmez. Önceki videoda da dedik. Yine bir 30 milyar dolar daha bir rezerv biriktirmesi lazım ki sonbaharda akışın yavaşlaması vesaire, bütün bu gerekçeleri yan yana koyduğumda enflasyonun yukarıya çıkması falan filan, bir elinde 30 milyar dolar kalsın ki dolara müdahale edebilme opsiyonu olsun. Şimdi bu da ne kadar ediyor arkadaşlar? Bu rakam 60 milyar dolar. Şimdi her hafta 5 milyar dolar gelse, sırf devlet iç borçlanma senedinden yorumluyorum. Aslında yanlış bir yorum. Çünkü işte özel sektörün tahvilleri var, değil mi? Swap anlaşmaları var, bankalar çıkartıyor bonolar ya da diğer bankalar hükümete bir şekilde depremdi, yok altyapıydı, krediler veriyor parça parça. Farklı kanallardan girişler var. Bu tabii ki rezervi topluyor ama yani haftada 5 milyar dolar gibi bir şey gelmesi lazım ki bu noktada bunun da birazcık zor olduğunu düşünüyorum. Ama yine de şuraya bir şerh koyuyorum. Ekonomide ve finansta şu an söylediğin işi yarın bir karar alıcı tam tersini yapar. Der ki mesela ben 20 milyar dolar gömeceğim Türkiye'ye. Haftada 10 milyar dolar yollayacağım. Bunu bilebilen var mı? Şimdi böyle bir şey olduğu zaman da bizim şimdi haftada 5 gelmesi zor dediğimiz iş bir anda boşa düşer. O yüzden ekonomide ve finansta körü körüne bir görüşe sarılma yoktur. Zaten ben sizlere söyledim. Yani dolar, hisse, coin, efendime söyleyeyim altın. Burada yeni durum, yeni şartlar, yaşamın içinden nasıl olaylar oluşuyor bunlara bakmak lazım. Buna bakmadan yok bu yükselecek deyip körü körüne daldın mı o arkadaşlarımızın başarı şansı yoktur. Geçmişte de gördük. Israr edenler daima hep hüsranla karşılaşırlar. Böyle bir durum var. O yüzden şimdi konuya döneyim. 5 milyar dolar her hafta gelmesi lazım. Bu zor. Yani o Eylül ayı geldiğinde senin bir de 25-30 milyar dolar kenara para ayırman zor. Bu nedenle diyorum ki kur sonbaharda hareketlenmeye başlar.
Şimdi sonbahardaki hareket, özellikle diyorum ki bir gıda enflasyonu. Gıda enflasyonu sonbaharla beraber yukarı gidince enflasyonu yukarı çekmeye başlayacak. Bu yaz etkisi, baz etkisi geçecek. İkinci nokta, dün çok detaylı anlattım. Zamlar devam edecek, bütçe açığı ve beklentiler hala düzelmedi. Halkın beklentileri çok kötü, çok berbat. Yani bu enflasyon yukarı gidecek diye. Haliyle enflasyonun yukarıya doğru gitmesi de kuru da yukarıya doğru çekecektir diye değerlendiriyorum ben. Çok büyük bir siyasi, yani nedir? İşte Batı ile dış politik bir kavgaya girilmesi, Orta Doğu'da bir kavgaya girilmesi ya da iç siyasette hukukta bir krizin çıkması ya da işte yine yapay bir mevzunun köpürtülüp büyümesi gibi, şimdi var mesela bir şeyler dönüyor yine Ankara'da. Bunun gibi bir durumun tırmanması ya da bir ekonomik şok, petrol fiyatlarının birden yükselmesi gibi bir durum olursa farklı. Ama olmaması halinde arkadaşlar doların bir getiri aracı, yatırım aracı olarak kullanılmaması gerektiğini 2 ay önce de dedim. Şimdi de söylüyorum, her ne kadar sonbaharda kur ve enflasyon hareketlenecek desem de. Çünkü bu hareketlenme arkadaşlar tabii ki kuru bence 38-39 yapmayacaktır. Yabancı raporları böyle diyor. Ama 41-42 de bizim sonbahardaki bu gıda, bütçe ve beklentilerdeki bozulmanın enflasyonu etkilemesine bağlı olarak bizi götüreceği noktadır. 41-42. O yüzden yani şimdi gidip de ben şunu söylemiyorum çevremdeki insanlara. Dolar alın. Niye alsın? 32'den alacak, hatta bir ihtimal tabelanın 31 görme ihtimali var. Niye alacak? 40'tan satsa, 41'den satsa %27, %26 performans için mi? Valla borsada onu kat kat katlayacak şirketler var. Ya da hadi borsaya güvenmiyor diyelim. Gitsin faize koysun parasını. Dolayısıyla ben dolara hani benim paramı artıracak bir enstrümandır diye bakış açısının önümüzdeki 3 ay için yaz ve baz etkisiyle enflasyonun ve kurun girişlerle kontrol edildiği bir dönemde gereksiz olduğunu düşünüyorum. Tabii ki alabilir insan, ona da bir şey diyemiyorum ama daha güçlü alternatifleri var diyorum. Ben dolar düşecek, parçalanacak demiyorum. Ama bir temel hata var. Yatırımcımız yapıyor. Ben böyle deyince vay efendim sen diyorsun ki dolar düşecek, sen işi bilmiyorsun. Arkadaşlar yani rakam gösteriyorum size, sizin iyiliğiniz için. Dünya yuvarlak. Yani siz ister kabul edin, ister dünyaya düz deyin yani. Ona ben karışamam. Dolayısıyla burada Arkadaşlar bunun yerine faizin, altının ve hissenin düşünülmesi gerektiğini bir kez daha çizelim. Burada bir de bir şeye değinmek istiyorum. Şimdi Bloomberg'de bir haber vardı. Çok ilginç, o da ilginç. Neden diyeceksiniz? Şimdi bir bahar havası var kurda ama böyle Türkiye gibi ülkelerde bu bahar havasına da çok fazla güvenmemek lazım. Az önce saydım gerekçelerimi. Yani siyasette, dış politikada, içeride ya da bir ekonomik şok çıkar gelir. Bu coğrafya sıkıntılı. Şimdi Bloomberg tarafından derlenen verilere göre dolar ve euro cinsinden şirket tahvili ihraçları geçen yılın aynı döneminde arkadaşlar 1 milyar doların altındayken şimdi 10 milyar doların üstüne çıkmış. Yani bu yıl 10 kattan fazla Türkiye'den yapılan ihraçlarla Türkiye'nin en yüksek ihraç rakamı oldu diyor. Şimdi çok kritik şirketler tabii ki bu ihraçları yapıyor. Burada işte senaryo şu: enflasyonun ve kurun belli bir noktayı aşmayacağı tezi var. Burada enflasyonu o zaman sonbaharda kontrol etmek demek ki hani biraz önce bahsettiğim o menkul kıymet istatistiklerinde tahvile girişlerin devamı için de gerekli. Artı bu dolarları alanların, buna göre kredi kullananların da canlarının yanmaması için çok önemli olacak. O yüzden ay ay enflasyon rakamlarını ve ay ay hafta hafta hatta giren para miktarını kontrol ederek bu dediğimiz acaba 31-30 ve yukarıda 41-42 denklemi çalışır mı? Bunu çok iyi kontrol etmek lazım. Fazla dolara yüklenerek sabit kalacak kredi kullanalım şeklinde ya da dolarla borç alınmasını da açıkçası kesinlikle ben tavsiye etmiyorum. O büyük şirketler onun sigortasını falan yapıyor ama bireyselde ve esnafta aman böyle işlere girmeyin, aman dolar düşecek diye işler yapmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım yapacaksanız alternatif belli: faiz, altın, hisse ve bilanço döneminde seçerek alınmış hisselerin ben yüksek performans getirdiğini biliyorum. İspatladık. Koç'ta ispatladık, Medical Park'ta ispatladık. Efendime söyleyeyim Anadolu Efes'te ispatladık. Bunu Anadolu Aslanları'na anlattık zaten. Dolayısıyla yön belli. Aman dikkatli olun diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.